Şun, şunun arkasında. Nice.
Enemy close.
Ben de sadece Hemlock Bottle getiriyorum.
İkinci nak.
Getting shot at. Firing. Downed another.
Biri buraya kaçtı abi.
Baba baba. Dursana orada lan, ne olur, çok eğlenecek. Vallahi çok eğlenecek. <laughs> Durmadı.
Contact with enemy.
Buraya geldim abi.
Abi bu kimin ya?
Ben safe'teyim ha.
Reload.
Kırık nak.
Adam var abi.
Bak yürüyemiyorum bak. İleri basıyorum gitmiyor. Bak geri gidiyor, ileri gitmiyor.
Nak.
Ya abi.
Ya babuş.
Abi arkanda arkanda.
Bir kolla o zaman totomu.
Biri düşse öbürleri onlara kesin rushlayacak abi. Aha rushladılar bak.
Nakladım bir tanesi.
Tamam. Helal, biri kaldı.
Don't worry about me. I'm healing up.
Bomba yok mu abi?
Kill leader? And nothing on my P D.
Adamını da kaldırdı abi.
Hepsi alana gidecekler abi.
Their shields.
<laughs> Koydum çocuğu.
Helal. Dedim ama win geldi diye. Helal.
<laughs> Çok iyiydi bu.
Dedim win geldi ya.
Solo win abi, solo.
İçeri
Here come the jammers.
Öldü o.
Bu öldü.
Diğer takım da aşağıda galiba.
Burada burada burada. Etini yiyor, etini yiyor.
Nak.
Enemy.
Düşü.
Da.
Watch out. Competitor. Here, look alive. Broke their shield.
İçeriniz mi ona? Gidiyor.
O herif gitmiştir buradan Poyraz. Öyle kurtulamazsın bacım.
For time.
Nak o.
Helal.
Minus opponent. Reloading.
O da nak.
Rival right here.
O babam wingman'ci miydi babam be?
forty-five seconds until ring close.
Ananı avradını. Help me.
O nak, nak.
Nasıl orada?
Buradan abi.
N- öldü.
Birini aç.
Ring close in ten. We're nearly there. Reloading.
Kimdi bana o sıkan?
Their shield.
Bomban yok mu abi? Abi sağdakine sıksam bir.
<laughs> Solo şampiyon. <laughs>
Dedim ama sağdakine sıksam.
Ne oldu? Uşaklar. <laughs>
yüz on sekiz.
Nak bu.
doksan.
Vurdum bir can. Tek.
Nak.
Abi solun, abi solun. Poyraz.
Gitti.
Düştü.
Nak.
Düşmedi, düştü.
Nak.
Abi burada adam. Kırdım onu.
Ring is far. Getting shot at.
Nak.
Yok abi zipten çıktı şimdi ya. Bir de arkamızda.
Onak.
Lan bak ulti açtı.
Nak iki. Nak iki.
Minus one opponent.
Caustic burada. Caustic Caustic burada.
Enemy shield broken.
Poyraz al sen abi.
Al abi al al.
Bir tane oradan nak aldı. Bir nak öldü. Bir nak.
Enemy shield broken. Down an enemy.
Şuna vur. Reis'e vur. Kırık o.
Tamam.
Bir can.
Diğeri de kırık.
Nak. Abi birledim onu.
Fuse'la bir sayılır.
Biri düştü.
Down an enemy.
Son Bloodhound aşağı indi.
Ediyoruz. Bu da nakla.
Oo.
Öl, düşürdüm onu.
Firing. Remember.
Downed an enemy.
Adam bomba attı. Kırıldı.
O da nak. Bir tane adamları
Orayı düştü.
Recharging my shields.
var sanki. Ne oldu çocuğum?
Yiyor. Güzel. Benim yanıma var.
Buna bak şuradan birileri cross koyuyor hala ha. Haha! Eliminate'i nasıl aldım? Tek attım Loba'ya buradan. <laughs>
Hadi abi. Nice.
O da nak. Güzeldi, güzeldi.
Bir can, bir can, bir can.
Nak. Yüz nak nak. Başka yer. Nak. <laughs>
Their shield. Reloading. Enemy. Far off. You'll be all right. The same thing happened to two of my aunties, and they're fine.
Poyraz yetişemedim.
Burada burada. Etini yiyor. Nakladım onu.
Öldü.
Reloading. Broke their shield.
Tamam, komple öldü.
Biri benim şeye dokandı.
Oha.
Bir takımı orada hallettim. Nak. Biri nak.
Downed an enemy.
Kırık o. on altıda etine yedi. Nak.
Downed an enemy.
Bu da nak.
Da gitti.
Downed another.
Kırık. O solo ha. Öyle yok bedava kaçmak babuş.
Bu da kırık. Şu kırık.
Bunak.
Aa, gittim öndekine vurdum ya.
Ben varım.
Bu kim la? Üstümden biri atladı.
Bu da nak.
otuz altı.
Nak. Ne oldu çocuğum? Bir can ha. O da nak.
Aha bitti.
Abi adamın atmadığı
Mermi bitti.
We're down to taking.
Burada.
Reloading.